Merhaba sevgili arkadaşlar. Niyetimi aldım. Şu şekilde aldım. Bu videoya denk gelen güzel ruhların, güzel arkadaşlarımın şu an içinden geçtiğimiz süreçte kolektif alanda, kuantum alanda yoğunluklu olan frekanslar, hangi enerjiler aktif, bizim neleri görmeye, duymaya, bilmeye ihtiyacımız var diye farkındalıkla şifaya vesile olmaya niyet ediyorum. Şöyle güzel ruhlar, zaten bu videoya denk gelen arkadaşlarımın birçoğu ruhsal uyanış sürecini geçtiğimiz yılla birlikte tamamlamış olabilir ya da şu an ruhsal uyanış sürecinden geçiyor olabilir. Tamamlamış olanlara hayırlı olsun diyorum <laughs> arkadaşlar. Bu sürecin içinden geçen arkadaşlarıma da şu an sonsuz ve sınırsız kaynaktan kuantum alanın bütün şifa enerjilerini alanınıza sevgiyle gönderiyorum. Çünkü zor bir süreç, sancılı bir süreç, kendinden kendini doğurma süreci ama sürecin sonu çok güzel arkadaşlar, sabredin, kolaylıkla olsun. Çünkü bu süreç içimizdeki tanrısal enerjimizi aktive ettiğimiz bir süreç ve aktive ettikten sonra zaten bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Şimdi bununla birlikte belli ki ortak enerjilerde dostlar birçoğumuzun ya atalardan gelen ya kendi geçmiş yaşam enerjilerimizden gelen ya da belki çocukluk dönemi 0-7 yaş deneyiminde alanımıza sonradan kodlanmış olan özümüze ait olmayan bir alma verme dengesi de teraziler biraz şaşmış. Ya çok verici taraftaydık ya çok alıcı taraftaydık. Lütfen siz kendi durumunuza göre bunu yorumlayın. Çünkü dünya planında hepimiz için ortak kart enerjisi para altılısı olarak çıktı. Burada bir el verirken diğer el alır. Tabii bu alma verme dengesini <coughs> sadece parasal konularda düşünmeyin lütfen. Emek verdiğimiz her şey, enerji harcadığımız her şey. Belki enerji vampirlerine çok fazla müsaade ediyorduk. Enerjimizi düşüren insanlara hayır diyemeyip alan koruyamıyorduk gibi de olabilir. Parasal mevzular da olabilir. Sevgi konusunda çok verici olabiliriz. Hepimizin farklı farklı. Sen biliyorsun hangi konu olduğunu. Şükürler olsun ki biz artık bu konuda dengeye gelmemiz gerektiğini ruhsal uyanışımızla birlikte görmüşüz, öğrenmişiz ve artık bizim için hayatımızda bu konuda aynalık edecek durum, kişi ve olayları 2025 yılıyla birlikte geride bırakıyoruz. <laughs> Zaten üst benlik kartımız da Kılıç Kralı geldi arkadaşlar. Yani çok güzel konuşuyor kartlar birbirleriyle. Enerjilerin gözünü seveyim. Şimdi alma verme dengesini zaten koruyamadığımızda hayatımızda ne oluyor? Sınırlarımızı da koruyamıyoruz. Hem özel alanımız konusunda evimiz, hanemiz, kalbimiz ki bizim en özelimiz. Ne oluyor? Sürekli verici olduğunda Belki frekansını düşüren insanlara da tahammül ediyorsun. Hayır diyemediğin için enerji vampirlerine alan açıyorsun. Ama biz bunu da ne yapmışız? Öğrenip cebimize koymuşuz ve artık bu kılıç kralı enerjisiyle, nedir kılıç kralı? Deneyimlemiştir, hayatın birçok yollarından geçmiştir, çok fazla deneyim kazanmıştır, öğrenmiştir, beceriklidir, dürüsttür, zekidir, nettir. Ama bizim için buradaki mesajı, en değerli mesajı artık burası benim alanım. Buraya öyle bütün enerjiler, herkes elini kolunu sallayarak giremez diyen, hayır diyebilen enerjilerdir. Aferin bize arkadaşlar. <laughs> Şimdi burada merkezde gelen para dokuzlusu ve dünya kartının da bana mesajı, hissettirdiği şey şudur. Bana akan enerjisi daha doğrusu. Burada bazı gerçekten karmik kontratlar tamamlanmış arkadaşlar dünya kartı ile birlikte ve bu karmik kontratların dünya kartının para dokuzlusuyla komşu olması daha çok böyle maddi konularla ilgili, parasal konularla ilgili. Belki kıtlık, aktarılan bir kıtlık bilincimiz vardı, para enerjisi hakkında yargılarımız vardı, böyle parasal mevzular. Bolluk bereket enerjisinin hayatımızda aktifleşmesinin önüne geçen, belki para geliyordu ama durmayıp gidiyordu. Belki para kaynaklarımızla ilgili sıkıntı vardı. Burada da tamamen bir tamamlanma var finansal karmalarla ilgili. Bu da demek oluyor ki 2026 yılında artık böyle bizim hayatımıza kıtlık konusunda aynalık yapacak durum, kişi ve olaylar artık gelmeyecek. <laughs> Harika, çok güzel değil mi? Evet, açılımın devamında güzel dostlar. Şimdi burada bir büyücü kartımız çıktı. Asa Prensi ile de birlikte. O kadar birbirini destekleyen şeyler ki aslında bunlar, işte alma verme dengesi, alan koruyamamak, kıtlık bilinci, parayla ilgili karmalar derken burada bir belki de geçmişte çok fazla manipüle edilebiliyorduk biz. Neden? Çünkü frekansımız düşüktü. Daha o tanrısal enerjimize uyanmamıştık ve düşük titreşim frekanslı varoluşlar diğer enerjiler tarafından, enerji vampirleri tarafından, kötü enerjili, negatif enerjili insanlar tarafından kolay manipüle edilebilirler. Hatta buna bile gerek yok. Kişi kendi kendini de manipüle edebilir. Olumsuz zihin yapısıyla, söz yapısıyla, olumsuz duygularla, belki takıntılarla, bağımlılıklarla. Ama çok güzel haber. Bu manipülasyonlar da geride kalıyor. Neden? Çünkü biz artık uyandık, tanrısal enerji varlıkları olduğumuzun idrakındayız. Hiçbir düşük titreşim frekanslı varoluşun bizi kurban bilincinde, simülasyonun içinde tutmasına izin vermiyoruz. <laughs> Çok güzel bunlar. Evet, birçoğumuz ortak enerjilerde güzel dostlar.
Bizi uykusuz bırakan, endişelere, kabuslara sürükleyen, uyku kalitemizi bozan bazı kalp kırıklıkları, bazı ihanetler, yalanlar, dolanlar yaşamış olabiliriz. Bu aile içerisinde olabilir, duygusal hayatımızda olabilir, arkadaşlarımızla ilgili olabilir. Belki kendi iç dünyamızda, kendi eril dişil enerjimiz içerisinde bile olabilir. Ki zaten belli ki burada birçoğumuz ruhsal uyanışı tamamlamış ya da o süreçten geçiyoruz. Zaten çok normal bu duyguların yaşanmış olması. Çünkü ruhsal uyanışta bütün travmalar tetikleniyor. Bütün korkularımız açığa çıkıyor ki Kılıç dörtlüsü kartında olduğu gibi ne yapıyoruz? Kendimizi bir süre izole ediyoruz. İçe kapatıyoruz. Kalbimizi korumaya alıyoruz. Bakın burada kılıcına bağlıdır kalbi. Burada resmedilen dişil enerjinin. Çünkü bu kart çok uzun süren bir şifalanma sürecinin enerjisini sembolize eder arkadaşlar. Belli ki birçoğumuz çok uzun süren bir şifalanma sürecinin içinden geçmişiz. Bu süreci tamamlamış da olabilirsin, ortalarında da olabilirsin, sonuna yaklaşmış da olabilirsin arkadaşım. Burada bana akan bir bilgi daha var paylaşmak istediğim. Şimdi biz bazı kavramlar içerisinde aslında bazı konulara bazı isimler vererek bazı anlamlar yüklüyoruz. Ne gibi? Ruh eşi, ikiz alev, ondan sonra gibi gibi. Böyle şimdi aklıma başka gelmedi. Böyle bazı ruhsal kontratlara çok fazla anlam yüklüyoruz ve orada enerjimizi sıkıştırıyoruz aslında. Yani aslında aklımız, kalbimiz çok net diyor ki bu kişi senin tekamülüne hizmet etmiyor. Bu kişi sana uygun değil. Bu kişinin yanında ruhun sıkışıyor. Bu kişinin yanında enerjin düşüyor, frekansın düşüyor demesine rağmen bazı kendi kendimize anlamlandırmalar nedeniyle, eş zamanlılıklar nedeniyle yok ya o işte benim ikiz alevim olduğu için beni bu kadar zorluyor. O benim ruh eşim olduğu için tüm bunlar yaşanıyor gibi bir şeylerin içine hapsediyoruz kendimizi. Belli ki artık burada da gelen kupa ikilisi kartıyla birlikte arkadaşlar bir aydınlanma yaşanmış. Yaşanmadıysa da yaşanacak. Çünkü sistemde her şey kolaylık üzerine yaratılmıştır arkadaşlar. Bütün varoluş kolaylık üzerinedir. O yüzden bizi yoran, üzen, yıpratan, seçenek haline getiren, değersizlik hissettiren, ya bizi en basit haliyle kötü hissettiren, kaygılandıran, endişelendiren hiçbir ruh bizim için doğru bir partner olamaz. Bu hepimiz için geçerli. Bizim için doğru olan partnerle ilişki su gibi akar. Kolaylıkla, nezaketle, zarafetle, koşulsuz sevgiyle. Demek ki böyle kavramlar varmış bizde de. Ama bu kavramlarda burada konuştuğumuz bütün konularda olduğu gibi 2025 yılıyla birlikte geride kalıyor. Müjdeler olsun dostlar. <laughs> Ne güzel bir açılım oldu yahu. Ve buradaki açılımımız savaş arabası kartıyla bitti arkadaşlar. Savaş arabası kartı şeydir böyle, bir taraftan çok hızlı alandan bu bahsettiğim enerjilerin hızlı bir şekilde gidişini bize aktarabilir. Bir taraftan da bakın burada atlardan birisi siyah, biri beyazdır. Belki hepimizin ortak şöyle bir kodlaması olabilirdi geçmişte. Artık hepsini geçmişte bırakıyoruz çünkü. Ben bunu derdim açıkçası. Benim için gri yoktur. Bir şey ya siyah ya da beyazdır. Ya vardır ya yoktur gibi böyle çok net. Kendi kalıplarım ve kurallarım vardı. Ama deneyimlerim bana şunu öğretti ki hayat rengarenk, hayatta her renk var, her rengin kattığı bir anlam var. Siyah ya da beyaz olmak zorunda değil. Hayatta gri tonlar da var. Hatta benim 3 kedi çocuğumdan en büyüğü Şans, dünyanın en güzel grisi, gri bir Scottish. Ve ben hayatta her rengi sevgiyle kuşaklamayı öğrendim. Deneyimlerim bana bunları öğretti. Özetlemek gerekirse bu videoya denk gelen güzel ruh, ruhsal uyanış sürecini tamamlamış ya da bu süreçten geçiyor olabilirsin. Alma verme dengeleri konusunda öğretilerini cebine almışsın. Alan koruması konusunda öğretilerini cebine almışsın. Birçok karmik kontrat tamamlanmış, özellikle finansal konularla ilgili. Artık dışarıdan manipüle edilmiyorsun ya da kendi kendini manipüle etmiyorsun. Çünkü frekans yüksek, ruhla bağlantı yüksek. Uzun süren bir şifalanma sürecinden sonra artık böyle ikiz alevdir, işte ruh eşidir vesaire gibi kavramlara sıkı sıkı tutunmak yerine hayatta siyah beyazla birlikte gri'nin de olduğunu, her rengin kendine has güzelliklerinin olduğunu keşfederek zıtlıklarla birlikte bütün düşük titreşim frekanslı durum, kişi ve olayları geçmişte bırakarak daha hafiflemiş, daha özgür, tanrısal enerjisiyle bağlantıda olan kurban bilincini geride bırakıp kendi hayatının tezahürlerini büyücü kartıyla birlikte artık yapabilme yeteneğini, potansiyelini açığa çıkarmış olan güzel ruhlara geldi bu açılım.
Umarım size ışık olmuştur, katkı sağlamıştır. Mesajlar çok güzeldi arkadaşlar. Henüz ruhsal uyanışını tam olarak tamamlamamış, hala ilahi eril ya da dişil enerjisini aktive edememiş ve bu sancılı sürecin içerisinden geçiyor olan arkadaşlarıma kuantum alandaki bütün şifa enerjilerinin sizin alanınıza kolaylıkla, aşkla ve ışıkla gelerek bu süreçte size yardımcı olmasını enerjilerden talep ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün bir açılım daha yapıp paylaşmaya niyet ediyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Açılım talepleriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Sizden ricam lütfen benden aklımdaki kişi açılımı talep etmeyin. Çünkü ben aklımdaki kişi açılımı yapmak istemiyorum. Benim seçimim ben kartlara bırakıyorum. Zaten o an alanımızda bizim eril enerjilerle ya da dişil enerjilerle, yani farklı enerjilerle ilgili aktif enerjiler varsa onlar akıyor ve ben zaten ifade ediyorum size. Ben böyle açılımları, bize yönelik açılımları, tekamülümüze yönelik açılımları paylaşmayı seçiyorum. Anlayışınız için teşekkür ederim. Herkese sevgiler. Tekamülümüz kolaylıkla, aşkla ve ışıkla olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.